Ben bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft Pocket Edition oynuyoruz. Yanımda FT Haylaz Çocuk'tan Doğancan var. Hemen yazalım. Hoş geldin Can. Hoş geldin Can. Evet. Hoş geldin Can. Bir şey lazım. Hadi. Evet arkadaşlar, şu anda Doğancan'ın yazı yazmasını bekliyoruz. Bir şey yazsana oğlum. Doğancan. Neyse. Ev yapak. Hadi. Bu arada arkadaşlar biz bu Survival serisini bir seri yapıp uzatarak böyle güzel bir şeyler yapacağız. Madenlerimizi yaparak otomatik sistemler falan, otomatik yemek sistemleri falan yapacağız. Ve reklamlar her zamanki gibi çıkar. Hadi. Hadi bakalım. Besmele çakarak başlayalım. Hoca ne yapıyor? Tamam. Aslında arkadaşlar bu videoya Oğuz da gelecekti ama Oğuz gelmek istemedi. Onun için ama bir dahaki videoya gelebilir belki. Hemen ağaç kasalım. Tamam. Pot. Hemen balta yaparak başlayalım arkadaşlar. Hemen bir tek kazma yapalım. Bu videoyu da arkadaşlar 15 dakika kadar yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra böyle bu Minecraft videosunu 15 dakika 15 dakika çekmeyi özen göstereceğim. Clash of Clans'ta 10 dakika 10 dakika çekiyoruz arkadaşlar, bilenler bilir. Minecraft Pocket Edition'ı da 10 dakika 10 dakika keseceğim. Çekeceğim yani. Yukarıda odunlarını alalım.
<clears throat> Hemen ilk bölümden bir evimizi yapsaydık akşam olmadan. Ha, tamam. Şu an değil mi odunları versin de ev yapayım. Nereye gitti bu çocuk? Ha. Kanka odunları versene, ev yapayım. Hı, hı. Lan. Allah Allah. Oh, attı. İyi. Bayağı bir toplamış. Sağ ol Doğancan. Allah'ım. Ha, başlayalım arkadaşlar evimizi yapmaya. Her zamanki gibi. Şu an nasıl şaşırmam. Lan. Oynuyor. Böyle falan giriyor. Şuraya koy. Ne yapıyorum Doğancan? Yavaş ol. Evet arkadaşlar, evimiz böyle küçük. İlk bölümden böyle küçük sığınacak bir ev yaparız. İlerleyen bölümlerde buna bir kat daha çıkarız. Oğuz da gelirse. Kanal adı. Çocuğa deminden beri bir şeyler yazıyorum. Çocuk şimdi kanal adı diyor. Oyun bağımlısı. Oğlum zombi sesi. Oo, geliyorlar geliyorlar. Geliyorlar, kaç kaç. Ne oldu? Evet arkadaşlar, hemen şunu bir evimizi yapalım. Hemen evimize girelim. Arkadaşlar daha fazla Minecraft videosu gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Ve kanalıma da abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Evet, hadi hadi. Arkadaşlar seride ne yapmamızı istiyorsanız yorumlara yazarak belirtebilirsiniz. Diyelim otomatik farm sistemi mi istiyorsunuz? Direkt otomatik farm sistemi yap diye yazabilirsiniz. Ben hemen Doğancan'la birlikte yapmaya başlarız farmı Oğuz da gelirse. Arkadaşlar ben hemen bir time set day yapacağım. Slash Time set. Çünkü arkadaşlar yatağımız yok. Bunun içinde yapacağım bir şey yok. Sizlerden özür dilerim. Hemen şuraya da bir spawn pointlerimizi çekelim arkadaşlar. Slash spawn point. Tamam. Doğancan'ınkini de çekelim hemen arkadaşlar. Slash spawn point ft Ultra Haylaz Artı. Buna nasıl bir ismi varmış? Joe Joe. Tamam. Doğancan'ınkini de buraya çektik arkadaşlar. Oğuz kaç yaşında? <laughs> Abi ya gelmiş de bunu burada mı soruyorum? Doğancan arkadaşlara selam söyle kanka video. Bu videoda olduğumuzdan haberi yok herhalde arkadaşlar. Bunun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ya gelen sesi hemen tahmin etmişsinizdir. Zombinin sesi hemen geliyor. Bir de bilmiyorum dese. Ay. Hemen şunu yapalım, yemek bulalım. Arkadaşlar bu ay içeri at girecek. Tamam. Tamam. Hemen şuradan bir kapı da yapalım arkadaşlar. Şimdi kapının girişi şuradan olsun. Aynen buradan olsun kapımızın girişi. Tamam, şöyle. Arkadaşlar hemen şunu şöyle yapalım. Bu arada arkadaşlar Doğancan selam yazmış sizlere.
Evet, hemen kum topluyorum. Ben de arkadaşlar şuradan hemen bir taş kazıyorum. Ay. Arkadaşlar duyduğunuz üzere gene zombinin sesleri gelmektedir. Hemen şöyle kenardan kazalım. Şöyle şuradan kazalım arkadaşlar. Tamam, şu kadar yeter. Lan çıkış nerede? Evet arkadaşlar, hemen çıkalım. Lan. Ha. Bir şey yok mu hiç? Ha. Kum hani? Kum topladın mı? Kum topla. Ha tamam, toplamış arkadaşlar. Sağ ol. Abi 11 tane buraya yeter mi? Biraz daha topla. Daha topla. Tamam. Hemen şuraya fırınımızı yapalım arkadaşlar. Hop. Ulan ağaç. Arkadaşlar ağaç çıkmış. Diktiğimiz ağaç. Gene bizim bildirimler yağıyor. Heh. Tamam arkadaşlar. Şunu da alayım. Tamam. O toplasın. Biz de şu ağacı kıralım da arkadaşlar odun kömürü yapalım. Hemen ulan bildirim gelmesen ne olur be.
Tamam arkadaşlar. Hemen girip bir şey yapmış döneceğim. Tamam. İyi. Birazcık yapalım. Birazcık da odun katalım şöyle. Tamam. Ben de hemen taş eşyaları yapayım. Baltamı da tamam arkadaşlar. Ben sandığımızı da yapalım. Şunu at, şunu at, şunu, şunu at. Şunu da kumlar kalsın. Şunu da. Tamam, şuraya odunlarımızı alabiliriz. Aynen arkadaşlar, şu o ağaç gitsin de bir şurada şunları bir öldürelim. Zombi, zombi. Ay zombi nereden çıktı? Domuz. Aa, yukarıda kömür bulduk arkadaşlar. Onu da hemen alalım. Ve hayır hayır, sakın atma. Ha, tamam. Neredeydi o? Ha, tamam arkadaşlar. Şuradan kömür toplayalım biraz. Oyun kasarsa kusura bakmayın arkadaşlar. Oyun birazcık kasıyor da. O boşuna odun kömürü yapmışız demek ki. Hemen kıralım, toplayalım arkadaşlar. Hadi. Bu arada arkadaşlar bir dakika sonra videomuzu bitireceğim. Dediğim gibi 15 dakika 15 dakika tutacağım için bir dakika sonra videomuzu bitireceğim. Hemen şöyle gelelim. Bunlar da olmuştur. Aynen. Tamam arkadaşlar, şuraya 8 tane odun kömürünü koyalım. Şuraya da kumlarımızı koyalım. Yine bir tane hemen şuraya bir tane daha yapalım. Fırın. Hop. Buraya da etleri koyalım hemen arkadaşlar. Daha önce bize yeni bir şeyler getirdi. Tamam, şunları şu. Tamam, sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Kendinize bakın ve bay bay.